Evet sevgili seyirciler, yani bu gördüğünüz kesinlikle bu alet şu anda tek elle kaldırıyorum ama bayağı bir güçlüklerle e, aşağı yukarı on beş kilo vardır. Bir de buna düşünün, hava geçiyor. Havayla vurması yani inanılmaz. Bunu e, dedelerimiz e, dizleri üstünde e, duvarları deliyorlarmış. Ahmet Bey'den kısaca bir de bilgi alalım.
Evet, şimdi madende kömür çıkarılmadan önce, kömür çıkarmaya başlamadan önce yapılan bir sürü işlem varmış. Yani demin anlattık, duvar ilk dinamitlenilmiş. Sonra vagonlarla bu gördüğümüz odun parçaları, ağaç parçaları getirip e, çakılırmış, e, tüneller çökmesin diye. E, ondan sonra başlanılırmış kömür çıkarma. O sizin demin gösterdiğiniz matkapla beraber çok ağır şartlarda en az on beş yirmi kiloluk bir matkap e, duvarlarda bir metrelik e, genişliğinde olan tünellerde işçilerimiz bunları kullanırmış. Çıkan kömürü hemen bunun içine konular, ko-, koyarlarmış. Bu sallanarak kömürü vagonlara götüren bir aslında asansör sistemidir. Şimdi tabii, e, ağaç, e, o odunlarla yapılan tünellerde çökmeler çok olurmuş. E, yer altında gaz olduğu için patlamalar da çok olurmuş önceden. E, maden işçilerinin yanında kanarya verilirmiş. Kafes içinde kanarya. E, ilk önce gaz kaçağı olduğunda kanarya hemen o gaz, en ufak bir gaz kaçağında kanarya anında ölürmüş. Maden işçilerimiz de ilk zamanlar öyle anlarmış. Yani bir yerde gaz kaçağı olduğunu ve patlama tehlikesi olduğunu. Bu, e, odunlarla çalışmak tehlike, ol-, tehlikeli olduğu için sonradan bu odunlar kaldırılmış ve demir, e, şeyler kullanılmış tabii tüneller yıkılmaması için. Bu bin dokuz yüz elli senelerinde burada değil fakat Liège şehrinde büyük bir madende çöküş, büyük bir, e, şey kaza olmuş. Burada İtalyan işçiler çalışırmış önceden, sadece İtalya'dan gelen işçiler. Bu, e, şeyden, çökmeden sonra işçiler, İtalyan işçiler korktuğu için zaten bizim Türk işçiler gelmiş bin dokuz yüz altmış üç senesinde. İtalya'dan artık işçi getirememişler.
Alo! Santral! Santral! Heh. Adana'yı bağla, Adana'yı. Yok yok, Urfa değil, Adana. Heh. Yok yok, tamam, Trabzon olur, Trabzon olur. Oy babacığım, nasılsın? Ne yapıyorsun? Ya biz de iyiyik, iyiyik, iyiyik. İyiyik, Allah razı olsun. Sizleri, sizleri özledik, bir arayalım dedik. Tabii ki böyle değil seyirciler. Ee, bu telefonumuz hakkında bir kısaca bilgi alalım Ahmet Bey'den. Buyurun Ahmet Bey.
Tabii böyle madende belirli mesafelerde on yirmi metrede, yirmi metrede böyle telefonlar varmış. Bu da yeraltı iletişim ve yerüstü iletişimi kurmak için, sağla-, sağlayabilmek için yer altında lazım eden malzemeler olsun veya, e, gereken ya, yukarıdan yapılması gereken şeyleri buradan yukarıya mühendislere, e, yer altından işçiler haberlermiş. İletişim böyle kurulurmuş.
Evet sevgili seyirciler, bu oturduğumuz bölge hakkında bir kısaca bilgi alalım Ahmet Bey'den. Ahmet Bey, e, burada bayağı bir düğmeler var. Bunu ezberlemek e, bayağı bir iş, e, bir zaman alır galiba. Bunlar ama kısaca bir bilgi alabilirsek.
Burada gördüğünüz telefon santralidir ve o gördüğünüz düğmeler de madenin her bölümünde bulunan o demin gösterdiğimiz telefonlara bağlıdır. Burada oturan adam, e, yerüstüyle yer altındaki iletişimi sağlayan ve aslında madenin can damarı olan ve her yerde işçilerimizin, yani yer altında dokuz yüz metre yer altında olsa bile yer üstündeki mühendislerle ve kurtarma ekipleriyle her zaman bağlantıda olabilmelerini sağlayan, e, santralmiş burası. Evet, demin gezindik tünellerde rahat ayakta durabiliyorduk tabii. Ama her zaman böyle değilmiş. Hatta yer altında yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz metre yer altındaki işçilerimiz bu bir metreye bir metre olan tünellerde ağır şartlarda kömür madenini çıkar, kömürü çıkarırlarmış yukarı. Hatta burada Ramazan'da oruçlu olarak çalışan işçilerimiz, e, hasta olan işçilerimiz, yani öyle, e, en ufak bir gripte şimdi evde kalan işçilerimiz var. Yani önceden bu mümkün değilmiş tabii. E, madenin kendi doktorları varmış. E, hasta olan, e, hastayım diyen adamı, e, hemen ilk önce doktor ziyaret edermiş. Acaba bu adam hasta mı değil mi? E, kontrol edermiş. Ve bu tünellerde çalışmak yani gayet çok zor.
Evet sevgili seyirciler, Belçika Günlüğü programımızı bu akşamlık burada noktalıyoruz ve haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.